Gözlerinden okunuyor yüreğine yazdıkları, dudağımda toplanıyor gizlediğin duyguları, duyguları. Saklama sevdiğini, yazıktır ikimize. Tanrı'nın bildiğini gizlemek neyimize? Saklama sevdiğini, yazıktır ikimize. Tanrı'nın bildiğini gizlemek neyimize? Daha benden ne kadar kaçacaksın sevgim? Kalbime ne yaralar açacaksın sevdiğim? Saklama sevdiğini, yazıktır ikimize. Herkesin bildiğini gizlemek neyimize? Sevdiğimi biliyorsun, neden inkar ediyorsun? Her halinden ağlıyorum, gizli gizli ağlıyorsun. Saklama sevdiğini, yazıktır ikimize. Herkesin bildiğini gizlemek neyimize? Saklama sevdiğini, yazıktır ikimize. Herkesin bildiğini gizlemek neyimize?